Merhaba Hakan.
Merhabalar, nasılsınız Pakize Hanım? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Çünkü aslında sen tabii ki namı diğer Hakan İngiltere'de sayfasının sahibisin.
Evet,
Ee, ben Londra ile ilgili bütün soruları aslında sana soruyorum.
kesinlikle.
Şimdi takipçilerim için e, geçen sene çok güzel bir videonu gördüm. E, Londra'nın en güzel yönü ya da İngiltere'nin en güzel ve kötü yönlerini anlatmıştın.
Evet.
Biraz bahseder misin? Yani senin gözlemin nedir?
Ee,
İnsanlardan öğrendiklerin nedir? Türkiye'den buraya gelmek isteyenlere neler söyleyebiliriz? İyi ve kötü yönleri İngiltere'nin diyelim.
merhabalar, öncelikle şöyle başlayalım Pakize Hanım. Londra'ya hoş geldiniz. Sizi de Londra'da biraz gezdirdim. Az çok sürekli geliyorsunuz Londra'ya. Ben de elimden geldiğince sizi gezdirmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ya gelen arkadaşlarımı hani vaktim olduğunca gezdiriyorum, anlatıyorum Londra'yı bildiğim kadarıyla. Tabii bilmediğim şeyler de var yani, açık konuşayım. Daha dokuz aydır Londra'dayım. Ondan önce iki yıl başka bir şehirde yaşadım, İngiltere'de küçük bir town'da. Şimdi Londra'nın iyi ve kötü yanlarını bugün bir değerlendirelim. Tabii güzel, e, güzel bir söyleşi. Kötü yanları var mı? Var. Kesinlikle var. Yadsınamaz. Yani ben Instagram hesabımda storylerde olsun, gönderilerde olsun sürekli kötü yanlarını yani hemen hemen iki günde bir her gün bahsediyorum. Yani insanlar bıktı, yeter artık, iyi yanlarını göster. Dön o zaman Türkiye'ye gibi mesajlar da gelebiliyor bazen. Sanırım Kral Charles geliyor. <laughs> Şaka yaptım şeyleri duyunca.
Aha.
Şu an Buckingham Sarayı'nın önündeyiz bu arada. Şimdi Londra'da e, evet Londra'da şimdi şöyle bir şey var.
Evet, kraliçemizi kaybettik. Şimdi kral var.
Nüfus olarak baktığımızda İstanbul gibi çok kalabalık bir şehir Londra. Kira olarak, kira fiyatları olarak İstanbul gibi pahalı burası da gerçekten. Yani bir odaya yedi yüz sekiz yüz pound aylık para ödüyorsunuz sadece bir odaya. Yani ben şu an yaklaşık altı yüz veriyorum ancak
Ama gelirin ne?
ancak şöyle bir şey söyleyelim. Ben daha bir yıl önce, yani sekiz dokuz ay önce tutmuştum. Şimdi oda tutmaya kalksanız en az yedi yüz pound'dan başlıyor odalar. Yani gerçekten aşırı pahalı. Oda fiyatları aşırı pahalı. Tabii market fiyatları vesaire, hani market fiyatları da Londra'da diğer şehirlere göre keza biraz daha pahalı diyebiliriz. Pahalılık yönünü ele aldık şu an. Yani pahalılık yönü Londra'nın ön plana çıkıyor. Kalabalık olması ön plana çıkıyor. Onun dışında bu kalabalığın getirmiş olduğu bir karışım var. Hani farklı toplumlardan insanlar yaşıyor. Böyle bir karışık toplum olunca da ortaya kötü senaryolar çıkıyor. Hani bu tarz hırsızlıklar olabilir. Özellikle araba ve telefon hırsızlığı çok oluyor. Hani Adamlar arabasına kilit takıyor. Ya böyle bir şey var mı? Hani arabasını bırakıyor, direksiyonuna kilit takıyor. Telefonu çalınmasın diye boğazına takıyor kadın. Hani böyle şeyler gördük biz.
Tabii bu büyük şehrin verdiği şey, yani büyük şehirlerde olan şey.
Evet, çok çok görüyor. Benim gözümün önünde de oldu telefon hırsızlıkları. Yani telefon hırsızlığı vesaire çok oluyor. Karışık bir toplum var. Yani teksiniz, yalnızsınız. Kolay arkadaş, yakın dost. Tabii çok arkadaşınız olur ama yakın dost edinmek çok kolay değil bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Tabii dostlarınız var ya, alınmasınlar ama kolay değil o süreç.
Evet.
Çünkü insan tanımak, kimse birbirine kolayca güvenemiyor bu şehirde. Kötü yanları tabii daha da çoğaltabiliriz. Ee,
Peki yine iyi yanlar neler yani?
peki iyi yanlarına geleceğiz şimdi.
Bizi depresyona soktun. <laughs>
Depresyon yanını anlattık ettik. Ee, iyi yanlarından da konuşalım İngiltere'nin, Londra'nın özellikle. Ee, bence rahat bir şehir, relax bir şehir.
Hani bu kadar kötüyse dön diyeceğim ama ben de ama. <laughs>
<laughs> Yok, <laughs> öyle bir projemiz yok. Rahat ve relax bir şehir gerçekten. Kimse kimseye karışmıyor. Yani e, özgürlük kavramını e, kuralları içinde gerçekten yaşayan bir şehir, bazı istisnalar dışında. Özgürlüğün tadını kaçıran insanlar da var. Az önce anlattığım gibi hırsızlık olayları.
Hı hı.
Çünkü bu hırsızlık olayları polisi çok önemsememesinden kaynaklı. Polis bunun üzerine gitse inanın bu ülkeyi bırak, yani Londra'da hırsızlık olmaz. Polis sorgulasa bu hırsızlığı, hırsızları alsa içeri atsa, sorgulasa bu ülkede mesela hırsızlık olayları olmaz gerçekten.
Peki özgürlük derken neyi kastediyorsun?
Polis öne, önemsemiyor. Yani özgürlük dediğim kendi sınır düşünce.
Yani hani düşünce, din, dil, ırk,
Ya bunlar bunlara kimse karışmıyor. Kesinlikle bunlar. Bunlara kimse karışmıyor. Dinin, dilin. Burada bir sürü Müslüman insan yaşıyor. Kimse kimseye karışmıyor. Hani gerçekten belki bizim ülkemizde daha çok karışıyorlar.
işte birine ha- hakaret ettim falan diye hapse atılan var mı?
Çünkü bizim bizim ülkemizde daha çok karış. Bizim ülkemizde bir sağ sol kavramı oluşmuş. Bu kavramlar birbirine çok karıştığı için insanlar birbirine çok karışıyor. Sağcılar böyle sol. Ya buraya geliyorsun, durum çok daha farklı. Herkes iç içe yaşıyor. Saygıdan geçiyor. Ya bu ülkenin en sevdiğim yönü hatta Londra'nın saygı yani. Herkes birbirine saygı duyuyor, saygı gösteriyor. En başta yapılan işlere saygı var. Türkiye'de küçük görme olayı var. Türkiye'ye gidiyorsun, normal bir sıradan bir meslek olur. Yani örnek vermiyorum. Yani çok daha düşük meslekler olur. Onları sıradan görüp o insanları küçük görüyorlar, o mesleği yapan insanlar. Buraya geliyorsun, o meslekler çok değerli bir hal alıyor. Yani çok değerli. Mesela bir tesisatçı olarak düşün. Türkiye'de değer verilmiyor. Ya örnekleri çoğaltabiliriz. Burada bu meslekler aşırı değerli. Bir berber, bir şef aşırı değerli.
Ya burada her insan ve her meslek önemli.
Burada her, her meslek önemli. Elinizden gelen, el emeğiyle yaptığınız her şey bu ülkede çok önemli. Kimse kimseye saygısızlık etmiyor. Mesleğine saygısızlık etmiyor. Belki en büyük etken de bu olabilir. En sevdiğim etkenlerden biri.
Yani şiddet olayı falan yok.
Şiddet olayı yok. Kadına şiddet e, tabii Ya yok diyemeyiz, vardır ama Türkiye'ye göre çok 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 azdır.
Hı hı.
Yani kesinlikle Türkiye'ye göre çok çok az.
Peki ekonomik yönden yani nasıl, e, olumlu anlamda nasıl?
Ee, şöyle söyleyeyim. iki yıl dokuz aydır İngiltere'deyim yaklaşık olarak.
Hı hı.
iki yıl dokuz aydır. İlk geldiğim zamanlarda ben şu hissiyattaydım. Ne kadar ucuzmuş. Hani bu ülkenin alım gücüne bakarak çok şaşırmıştım. Korona zamanı da yine aynı şekilde devam etti ama son altı ile sekiz ay arasında İngiltere'yi etkileyen bir enflasyon var mı? Var. Açık konuşayım.
Hı hı.
O zaman neden neden var? Çünkü hemen önyargılı davranma, neden var?
Hı hı.
Şimdi başta gelmişiz, sabit bir fiyat var. Bir anda zam geliyor. Zamın az ve çok gelmesinin önemi yok. Sabit bir fiyata alışmış İngilizler var.
Hı.
Yıllardır sabit fiyata alışmış.
Tabii canım, yıllardır enflasyon yüzde dörttü.
Ha.
Son işte üç dört aydır bu yüzde ona çıktı.
Mesela bir ürün düşün. Adam bir ürünü yıllardır beş pound'a alıyor. Bir anda yedi sekiz pound oluyor. Hayırdır diyor yani. İngiliz de şey yapıyor. Biz Türkiye olarak tamam enflasyonu yıllardır alışmışız.
kırk yıldır ilk defa alışmışız.
Artıyor, artık önemsemiyoruz. Aa yine zam gelmiş, çok şaşırmıyoruz. Ama burada o sürpriz bir durum bu. O yüzden bunu dengelemeye çalışıyorlar şu an. Bence en son zamanlardaki en büyük sürprizlerden biri bu.
Hı hı.
Enflasyon yüzde on da olsa etkiliyor, açık konuşayım.
Evet.
Ama kazandığınız parayla hala alım gücü var, onu da söyleyeyim. Hala kazandığınız parayla yurt dışına gider tatil yaparsınız. Bu ülkede gezersiniz. İstediğiniz telefonu alırsınız, çok açık konuşayım. Böyle bir ülke yani. Alım gücü hala yerinde yani. E, güzelliklerinden de bahsettik. Ya söylemek istediklerim böyle. Londra'yı tavsiye eder miyim? En başta zorluk çekersiniz, bıkabilirsiniz. Çok kalabalık, pahalı, para yetmiyor, dayanmıyor olacak tabii. Birikim yapamayabilirsiniz başta. Muhtemelen de yapamayacaksınızdır. Ama farklı girişimleri olanlar için para kazanmak adına, çünkü tek düze bir işte çalıştığınızda maaşınızla geçinirsiniz, birikim yapamazsınız ama bir girişiminiz varsa Londra'yı kesinlikle tavsiye ederim. Paranın merkezi burasıdır. Baktığımızda yabancılara açılın, Türklerle bir yere kadar çalışırsınız. Yabancılara açılın, bir girişiminiz varsa değerlendirin. Londra'ya gelmek isteyenler deneyebilir. Bence denenmeli de, ben de deniyorum şu an. dokuz ay oldu. Bir, birkaç girişimim var. Deniyorum, deniyorum. Abi bakalım nereye kadar neler olacak. Güzel şeyler olacağını tahmin ediyorum. Girişim yapanların şehridir diye tanımlıyorum ben Londra'yı.
Çok teşekkür ederiz. En son cümleni ben tekrar ederim. Girişim yapanların şehri ve özgürlükler şehri diyelim.
Evet, girişim yaparsanız Londra'yı kesinlikle tercih ederim.
Öyle kapatalım.
Tek düze işlerde de maaşınızla geçinirsiniz. Büyük birikimler yapamazsınız. Aile olarak da yaşayabilirsiniz. Biraz daha ya kuzeylere ya güneylere. Çok içeride yaşamadığınız sürece kiranın ucuz olduğu yerlerde yaşayın derim aile olarak da. Çünkü aile olarak yaşadığınızda büyük bir evde yaşayacaksınız ve yaklaşık olarak iki bin sterlin kira vereceksiniz. Böyle durumlar var.
Çok teşekkürler Hakan. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Siz de iyi bakın.